Şu üç ibadetinde mutlak surette kalbini teyakkuz halinde bulundur. Aklın ve kalbin başka yerde olmasın. Bunlar Kur'an-ı Kerim okurken, Rabbini zikrederken ve namaz kılarken, bu üç halde bir an bile aklını ve gönlünü başka yere verme. Allah'ın huzurunda olduğunu unutma. Yoksa yönünü kıbleye çevirip de aklın başka şeyler peşinde olursa bunun değeri zaafa uğrar. Yönünü İslam'ın doğduğu ilk mabet olan Kabe'ye, kalbini de Hazreti Allah'a bağla. Ayrıca ariflerden olmak istersen, sükutun, fikrin, bakışın, ibret ve dileğin taat olsun. Zira bu üç haslet ariflerin alametidir. Kul borcundan son derece sakın. Bir kuruş borç yüzünden kabul olmuş pek çok ibadetin sevabı gider. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem borçlu olarak ölenlerin namazını kılmazdı. Bundan maksadı zengini merhamete getirip alacağını bağışlamaktı. Mümin borç yaparken fuzulu yere borca girmez. Lakin zaruretten borçlanırsa ve ödemek niyetiyle alırsa Allahu Teala ona yardımcı olur. Hatta ödemenin gayreti içinde olup da borcunu ödeyemeden ölürse kıyamette de Allah yardımcısı olur. Belaya da şükretmek lazımdır. Çünkü küfür ve günahlardan başka bela yoktur ki içinde senin bilmediğin bir iyilik olmasın. Allah senin iyiliğini senden daha iyi bilir. Şer zannettiğin çok şey vardır ki senin için hayırdır. Hayır zannettiğin çok şey vardır ki senin için şerdir. En selamet yol ilahi takdire razı olman, her hale şükür diyebilmendir. Son derece dikkat edeceğin bir cihet varsa o da kimler ile düşüp kalktığındır. Şunu iyi bil ki bir sepet sağlam elma içindeki bir çürük elmayı sağlama çıkartamaz. Fakat bir çürük elma hepsini çürütür. Bunun için daima salihlerle düşüp kalk. İyi arkadaş da gül yağı satana benzer. Ya satın alırsın ya o sana biraz sürer veya hiç olmazsa yanında bulunduğun müddetçe güzel koku taşırsın. Kişi sevdikleriyle beraberdir. Dünyada kimi sever ve kim ile düşüp kalkarsa kıyamette onunla haşır olursun. O halde ilmiyle amel eden alimlerin ve salihlerin sohbetine devam et.
Hayatta her şey Allah'ın taksimi iledir. Allah kimini zengin, kimini yoksul, kimini sağlam, kimini sakat, kimini alim ve kimini de cahil kılmıştır. Dünyanın düzeni ancak böyle sağlanır. Kendinden düşük kimseleri gördüğün vakit böbürlenip de onları hakir görme. Sen onların yerinde, onlar da senin yerinde olabilirdi. İşte bunu düşünerek yoksullar ile arkadaş ol. Onlara karşı daima alçak gönüllü olmaya çalış. İnsanlık ve İslamlık vakarını koru. Saadet ancak böyle elde edilir. Dünya ve ahirette huzur istersen kimseyi incitme. Senden gencini gördüğün vakit bunun günahı benden az. Senden yaşlısını gördüğün vakit bunun sevabı benden çok. Bilmediğim tarafları ile benden daha faziletlidir düşüncesiyle onlara bak. Bir alim gördüğünde bunun ilmi var, kendisini kurtarır. Senden cahilini gördüğünde bu bilmez, Allah onu bağışlar diye düşün. Hatta bir kafir gördüğün vakit son nefes belli olmadığından Allahu Teala buna hidayet nasip ederse bütün günahlarını bağışlanmış ve tertemiz olarak ilahi huzura çıkabilir. Acaba benim son nefesim ne olur diye akıbetini düşün. Kendini ne kadar tanır ve ne kadar düşük görürsen Allah katında o nispette mevki kazanırsın. Elinden geldiği kadar din kardeşlerinin ihtiyaçlarını karşıla. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allahu Teala da onun bir ihtiyacını giderir. Diğer bir hadisi şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allahu Teala da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Aklı olan kimse nefsine demelidir ki benim sermayem yalnız ömrümdür. Başka bir şeyim yoktur. Bu sermaye o kadar kıymetlidir ki verilen her nefes artık hiçbir şekilde ele geçmez. Nefesler sayılıdır ve azalmaktadır. O halde nefeslerini iyi değerlendir ve bu fani dünyaya yarın ölecekmiş gibi nazar et. Bütün azalarını haramdan koru ve takvaya sarıl. Allah'ım ömrümüzü saadetle sona erdir.
Rızayı ilahiyene ve cemalullah'a naliyet nasip eyle. Sabah akşam bizi afiyetten ayırma. Takvayı bize azık kıl. Tevekkül ve güvenimizi de sana yönelt. Bizi hak yolda sabit kıl. İbadete layık ancak sensin. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana layıkıyla kulluk edemediğim için zalimlerden oldum. Hamd alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya, salatu selam Fahri Cihan Efendimiz Muhammed Mustafa'ya olsun sallallahu aleyhi ve sellem.